Şu harikalığa bakar mısın ya? İçerisindeki yağ, domateslerin, biberlerin, soğanların suyu aşağı sızmış. Şu etrafında gördüğünüz su var ya. Buna bir ekmek banmak istiyorum. Merhabalar ETOBUR ailesi. Bugün sizle ne yapıyoruz biliyor musun? Yapımı çok kolay, yemesi çok lezzetli. Evet, Antakya tepsi kebabı yapıyoruz. Şu karşımda gördüğünüz malzemeleri kullanarak nerede neyi kullanacağımızı anlata anlata şimdi Antakya tepsi kebabını yapacağız. Hadi yapıma geçelim. Öncelikle kapya biberleriyle başlayalım. Şu anki yapacağımız işlem ne biliyor musun? Tamamen bu zırh dedikleri kesme işlemi var ya. Şu an biz biber, kapya biberi, maydanoz ve sarımsakla yapacağız. Antakya kebabının içerisine girecek olan sadece bu üçü. Şimdi olabildiğince küçültelim bunları. Bu da zırh dediğimiz yöntem. Bunu rondada çekiyormuş gibi küçücük yapacağız. Rondodan niye geçirmiyorsun o zaman diyenleriniz olabilir. Rondodan geçirirsek şu dibine verdiği su var ya, daha da fazla verecek. Bu sefer senin o yapacağın içine, kıymanın içine katacağı lezzet daha da az olacak. O yüzden biz şu suyunu kaybetmemeye çalışıyoruz. Önemli olan bu. Şu küçüklük şimdilik benim için ideal. Daha bunu maydanozla da harmanlayacağız. O yüzden bunu bir şimdi tabağa alalım. Maydanozları da şu şekilde kıvır, kesmeye başla. Biraz emek istiyor. Evet, yorucu ama ben uğraşmayı seviyorum. Ama unutma, benim bir felsefem vardır. Emek yoksa yemek yoktur. Yemeğin lezzetli olmasını istiyorsan emek vereceksin. Şimdi bu da maydanozlarımız da şöyle gördüğünüz gibi hazır. Bunu da bir tabağa alalım. Daha sonradan ve sarımsağımıza geçelim. Sarımsakları da şöyle suyunu fazla çıkartmadan, sarımsaklar da şu şekilde hazır. Bunları da tabağa alalım ve kıymamıza geçelim. Ben şöyle bir kıyma aldım. Kalın çekim yine ve yine döş. Döş daha önceden bahsettiğim gibi dananın kaburgalarına yakın kısımdır. Hem kemikli hem yağlı olduğu için ve en az hareket eden yer olduğu için gayet lezzetli bir yerdir. Yani böyle köftedir, tepsi kebabıdır, kebaptır. Böyle şeylerde bu döş kısmının kullanılması daha güzel olur. Şimdi katalım mı? Şunlar da bu kıymanın 3'te 2'si olacak şekilde. Fazla değil. 3'te 2'si olacak şekilde bak. Bak şuraya bak şimdi. Suya bak. Bak. Daha suyu hala içinde. İşte bizim kaybetmek istemediğimiz konu bu. Şimdi bu pişiyorken suyunu iyice salacak. Ama biz bunu rondoda geçirmiş olsaydık bu suyunu tamamen kaybetmiş olacaktı. Ve bu lezzeti yakalayamamış olacaktı. Yani şuradan alacağın lezzet çöpe gitmiş olacaktı. Bir de böyle iç içe geçmesi için Hepsini karıştırdıktan sonra tekrardan yapıyoruz. Bizim malzememiz eksik olduğu için şef bıçağıyla tablacıların yaptığı, tepsi kebapçıların yaptığı şeyleri yapmaya çalışıyoruz işte arkadaşlar. Ben sonuçta bir aşçı değilim, bir şef değilim. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Dilimin döndüğü kadar da size anlatmaya çalışıyorum. Ben tamamen damak zevkime kalmış bir şey bunlar. Şimdi buna birazcık tuz ve karabiber de atacağız. Birazcık daha yoğurduktan sonra tepsiye geçeceğiz. Şu şekilde birazcık tuz, birazcık daha karabiber. Ve benim salçayı şöyle sulandırdığım bir su var. Bir miktar da bundan şöyle atıp yoğurmaya devam edeceğiz birazcık daha. Kıymamız şu şekilde hazır. Şimdi hadi tepsiye geçelim. Böyle tepsimizi alıyoruz. Elimize az bir salça ve bunun dibine sürüyoruz. Bu dibine yapışmaması için. Şimdi kilis kağıt kebabı vardır. Hazırlanış aynı. İçerisinde ne bir eksik malzeme ne bir fazla malzeme var. Tek farkı tepsi kebabının dibine böyle salça sürülür ve birazcık da bu sulandırdığım, biraz önceki sulandırdığım salça suyu var ya, ondan dökülür. Ama tepsi kağıt kebabının ise tepsi kebabı bu anlattığım gibi. Kağıt kebabı ise tamamen kağıdın üzerine koyulur ve kesinlikle su, salçalı su ve salça dibine sürülmez. İkisinin farkı budur. Şimdi bunu da şöyle yavaşça yayalım. Tepsinin her yerine eşit dağıtmaya dikkat edin. Yoksa bir tarafı pişer, bir tarafı pişmez. Böyle her yerine dağıttıktan sonra kes. Şu ortasına da deliği aç. Sonra biberleri yatır böyle. Yatır. Sonra şöyle domatesleri de yatır. Bunlar suyunu iyice salsın. Bir görsel şölen hazırla burada. Görsel şölen. Şöyle soğanları da koy. Şu an bu tepsi hazır. Üzerine salçalı suyumuzu da dökeceğiz. Fırına vereceğiz. Ama biz buna bir etobur dokunuşu yapmayalım mı? Evet. Duyuyorum sizden. Aynen. Tereyağı. Hafif hafif tereyağını dağıtacağım böyle. Birazcık tat versin diye. Çok değil dediğim gibi. Bir de benim şöyle kurbandan kalan iç yağlarım var. Bunlardan da bir iki tane şöyle serpiştirelim ki bu yağ eridikçe bunlara lezzetini versin. Şu buharıyla filan şu domatesler, soğanlar ne olacak biliyor musun? Mükemmel olacak, mükemmel. Şimdi şu domatesle bu salçayı sulandırdığımız suyu da birazcık şöyle üzerine gezdirelim. Çok değil. Bu kadar yeterli. Hadi şimdi bunu fırına verelim. Şu harikalığa bakar mısın ya? İçerisindeki yağ sızmış. Domateslerin, biberlerin, soğanların suyu aşağı sızmış. Şu etrafında gördüğünüz su var ya. Buna bir ekmek banmak istiyorum. Bak, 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 bak. Ne olmuş burası bak. İşte bu, izninizle öncelikle bunun tadına bakmaya başlıyorum.
Harika, harika, harika. Tereyağı, iç yağı, etin kendi yağı. Bildiğin şu suyunda harmanlanmış, harmanlanmış. Mükemmel. O zaman hadi sunuma geçelim. Şöyle tabağa çıkardım. Öncelikle etinin bir tadına bakayım. Bak şöyle sulu sulu. Mükemmel. Dumanı üzerinde. İzninizle. Mükemmel. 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 Bir de şöyle soğanından da almayalım mı? Baksana. Bunlar da ayrı bir güzellik değil mi? Hı? Ya harika. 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 Arkadaşlar. Bunu evde deneyin. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma şuradan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz benim için önemli. Hoşça kalın.